İçeriği toparlan. Kalandar, kalandar! Kalandar geldi kapınıza, selam verdi yapınıza. Selamını almazsanız daha gelmez kapınıza.
Ben dün çok yoruldum.
Kalandar gecesi tası dolduran cennet hocası, doldurmayan asidir asi.
Çeke, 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 çeke. Dükkanın abartı söylüyorum sana 15 metre. Böyle bir şey yok ya.
Hemit ibadetin zayıf, bağır tası doldur.
Kodi ver bana, kodi.
Tabi maşallah dersin, fındığın kalbur altını veriyorsun bize. <laughs>
Aynen.
Selamünaleyküm. Kalandarınız mübarek olsun.
Aleykümselam. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk. <laughs>
Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Emine geçmiş olsun.
Ne abi?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah şifa versin.
Buyurun, geçmiş olsun.
Fevzi, oradan bir çikolata daha alacağım.
Müdürüm hoş geldiniz.
Bu da bizim
Hoş
İkinci koltukta.
ikramımız size.
Ne haber Ahmet?
Ne var ne?
İyisin.
İyi be. Biz de baktık gelen giden birazcık uzandıydık abi.
Ya çok
He.
Olsun.
Ama şifreyi
büyük büyük olunca her taraf.
Ne?
değiştirdin sen, kapının şifresini.
He.
Şifreyi değiştik evet.
Evet, kapının şifresini bulamam, alttan dolandık.
Ya diyelim ben şimdi ya şifreyi bilmiyor musun? Ne kırarsınız ya bak kendine şimdi. Ne şifresi bak. Lan muk var da çevireceğim kıbleye doğru.
Çevireceğiz muhu. Nasılsın, iyisin inşallah?
İyi abi sizden ne? Hoş geldiniz, sefa geldiniz tekrar.
Allah şükür, sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Aynen abi.
Geziyoruz işte böyle.
Ya iyi yaptınız ama kar yok bu sene gibi, geçen sene gibi.
İşte bu sene olsun, olsun, olsun. Geçen sene karın tadını aldık zaten.
He.
Bu sene daha böyle komşular iyi oldu.
Bu sene de kuru kuru olsun.
Daha çok komşu gezdik.
He, iyi yaptınız ya.
2 gün sonra karı görürsün yani.
Aynen.
Buradan da gidip İsa abi ziyaret edelim en son. Oradan da Mahmut Hoca'ya operasyon çekelim, kapatalım.
He. İshak da demin aradı beni, şey yapalım. Hava gittiydi oraya benim kız.
He.
Kalandara geldi.
He.
Osman da yakaladı onu kameradan attı oraya. Attı candaya kaçtı.
He.
Attı ki gel Kalandar'a gidelim dedim Allah. Kapat telefonu ya da şene Kalandar. <laughs> Evet.
İyi hacım, biz kaçıyoruz. Hayırlı akşamların olsun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
İnşallah görüşürüz. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Hadi hayırlı geceler. Fehmi'ciğim.
Hadi hayırlı akşamlar, sağ olasın.
Başka? Görüşürüz kardeş.
Buradan çıkabiliyoruz daha geri.
Eyvallah.
Evet, çıkarız.
Fevzi?
Kapat, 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 kapat. Şaban seni.
Kapat kapat sen kapat. Işığı yak. Habran ışığını yak, habran ışığını yak. Nasıl yok yahu?
Gel ha buradayız gel.
Tamam aha. Kalandar kalandar.
Tamam buyurun.
Kalandar gecesi tası dolduran cennet hocası.
Evet.
Doldurmayan asidir asi.
Uy, başka?
Koca babana güveni de orada tası boş çevirme geri. Onun da kendini kurtarıp kurtarmadığı meçhul.
Tamam abi tamam. Dedim ki buradan kurtarsın kendini.
Hadi bakalım, selamünaleyküm.
Oo, aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Sefa geldiniz. Hoş geldiniz.
Kalandarınız mübarek olsun.
Tekrar kardeşim hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar,
Buyurun gelin.
Başkanım hoş geldiniz.
hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Ha buraya gel bakayım. Gel çıkar çıkar çıkar.
Yok yok yok, biz gidiyoruz.
Başkanım.
Daha gezeceğimiz yerler var. Daha Türkiye saat
Hayırlı
Hoş geldin.
11'de
akşamlar abi.
Kardeşim.
geldik ha buraya.
Olsun.
Eyvallah.
Abla ne oldu?
İyi.
Sizi sorma.
Orada da kapıda şey Survivor izliyoruz.
Oo güzel güzel.
<laughs> Teşekkür
Çok sağ olun.
Biz de seni bir ziyaret edelim dedik.
ederim. Sağ olasınız. Ama gel, gel, arkadaşlar çay içeceğiz.
Gel yok yok ya biz şimdi geziyoruz.
He? Öyle mi?
Seni de böyle bir ziyaret ettik.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Uşaklardan kimse yok herhalde burada.
Yok, biz abone iki kişiyiz.
Ya onu da yap bir dua da şimdi.
İki kişisiniz. 10 numara hayatım var, hiç sesini çıkarma.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ne olacak? Allah da buna ne verecek? Uşaklar devlet memuru.
Heh.
Kendisi emekli, hanımı emekli, ahırda var 4 tane tosun.
Hayırlı bir gelin.
Allahu Teala inşallah hayırlı bir tez zamanda bir hayırlı gelin de nasip etsin ona.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Eyvallah, eyvallah. Peki hayırlıdır.
Buna çok şey işten amin dedi. <laughs>
<laughs> Sıkıntıdan kurtuluruz ha. İyi tamam kardeşim.
İnşallah hayırlısı olsun.
O gelmiyorsunuz.
O zaman bize eyvallah böyle geldik, ziyaret ettik, gidiyoruz.
Hadi öpüyorum sizi. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
Başkanım.
Görüşürüz. Hadi sağ olasın.
Adamım böyle değil. Başka gelin. Haydi bakalım.
İnşallah.
Bir akşam oturalım başkan.
Hadi eyvallah.
İnşallah abi.
Onları da al, onları.
Bu çanta bizim, onu ben.
Tamam olsun.
Dermenden mi geliyorsun ya? Bu nedir abi çuvalla?
Kalandarın bereket adamı.
Kalandardan
Hazır
Hadi
geliyorum.
bitirdik.
yürüyün bakayım.
Kalandardan geliyoruz. İki çuval malzeme.
Aleykümselam.
Hayırdır geldik daha kalanlar. Tamam. Tamam abi. Hacı istersen sen öne geç. Ne habere mi gidiyor?
Yürüyün yürüyün.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Asansör yok. Rahat rahat çıkarsınız.
Yok istediğiniz kadar habere gel.
<laughs>
Üç kat daha mı var?
Bir kat bir kat.
En yaşlımız ve çuvalı da o taşıyor öyle mi?
Kalandar kalandar.
Kalandar gecesi tası dolduran cennet hocası. Doldurmasa Mahmut Hoca olsun edebiyat öğretmeni.
Gelince görünmüyor hiç böyle.
Aha gel aha.
Koy şu halini.
Bak Mahmut Hoca cevizi doldurdu. İnşallah bu içi boşlardan değildir. Gel.
Uşak da gülüyor.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Kalandar mübarek olsun.
Aleyküm selam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Kalandarcılar gene geldi sana.
Hoş geldiniz. Aleyküm selam, hoş geldiniz kardeşim.
Çok
Hoş geldiniz.
Hocam.
Yumurta sızıyor olabilir ondan.
Selam, hoş geldin.
Hocam anlaştığımız gibi köyde bir şey bırakmadık.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Güzel kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Maşallah.
Hoş geldiniz.
Gel, yardım ediyorum.
Ey maşallah. Biz şimdi ha bunları yiyeceğiz biz şimdi.
Aha gel gel.
Eyvah eyvah.
Gel heh, gel. Oh bu benim torun.
<laughs> Maşallah.
Tamam bak dedesi var bu şöyle. Hemen gelecek ona yoksa cırlay.
Aha. Sana mı isteği?
Tabii. Kapatalım onu.
Ne yaptın sen bu kadar malzeme hazırladın ya?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hocam. Hocam anlaştığımız gibi köyde bir şey bırakmadık.
Ne yaptın?
Yahya abi. Aa oradasın bak.
He canım onu <laughs> sık sık izliyoruz. Ben yani düşün ben bile en az 10 defa izledim onu. Hazır televizyonu kapat.
Tosba.
Kuş dili kuşu.
Hepsi acısı. Nedir bu? Hepsi acısı.
Biz Lahana TV'den başka bir şey seyretmiyoruz.
Tamam. Uşaklar burada.
Hacım çekim yapıyoruz daha şu anda.
Tamam. Damarçı kanaklığı varsa anju yapabiliriz yani. Asistan burada yani.
Evet arkadaşlar.
Doktor da burada.
Kalandarımızı yaptık. Allah razı olsun hepinizden.
Amin.
Gezdirdiniz bizi. Komşuların çoğunu ziyaret ettik. Evinde lambası yananları ziyaret ettik. Yanmayanları da sesleyemedik. Ona da kusura bakmasınlar.
Maniler ne oldu? Ne tür maniler?
Bir şeycikler şey ettik arkadaşlara, bir şeyler ikram ettik.
Ha, iyi, Allah razı olsun.
Yani dua, daha çok dualarımız.
<laughs>
Evet.
Evet, buradan gurbetteki arkadaşlarımıza selam olsun.
Bak Kalandar akşamı hep çeketlerimiz halinde bakalım ne oluyor ya.
Köydeki arkadaşlarımıza selam olsun.
Evet, yani güzel bir etkinlik oldu. 6.30'dan beri dolanıyoruz. Yaklaşık olarak bir 4,5 saattir, 5 saattir sahadayız. Bütün komşular da evine de davet ettiler.
Davet etmek istiyor.
Ama haliyle köyümüz biraz geniş olduğu için 11'de sonlandırmak zorunda kaldık. Artık geç oldu. Ama güzel bir etkinlik oldu. Her mahalleye gittik. Sağ olsun komşularımız. İnşallah bu örf adetimiz devam eder. Daha da güzel halde devam eder.
Gerçekten geçen sene başladı.
Ve sende de noktaladık. Bu da ikincisi oldu sende yine.
Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür
Sizden de Allah razı olsun. Siz de vesile oluyorsunuz. Bizi ağırlıyorsunuz. Size de zahmet ediyoruz.
Estağfurullah. Senede bir kere bir çay içip beraber içeceğiz. Hasbihal olacağız.
Ama hocam şöyle bir fark var sahada geçen seneyle.
Şu farklı bir şey.
Şimdi kavurma aynı yerden geldi gene. Ama yumurta da bulduk ona.
Yok.
Peynir de bulduk ona.
<laughs>
Tereyağı da bulduk.
Tereyağı da bulduk ona.
Ama bir farklılık var. Geçen sene kavurma vereni muhtaç seçtik. Bu sene şimdi nasıl olacak?
Çıtayı yükselttik. Şimdi
Daha yükseltti.
Daha yükselse ha.
Yumurtayı da verdik ya.
Mahmut abi dedi ki 1-2 sene sonra dedi ben dedi belediyeye doğru dedi
<laughs>
Şimdi oraya doğru yol mu alacak?
şey.
<laughs>
Biz de ben alabilir miyim uçakları yani?
Sen sırayla getir. Öyle taşıma yapma şu an.
Sen nasıl bir çocuksun ya? Sen ne yakışıklı bir şeysin ya. Kimin o telefon? Benim telefonum ama. Fark etmez diyor ya.
Ya başkan, bu kalandardan ziyade gerçekten arkadaşlar, komşular şeyler olarak o hasbihal olmak, birazcık daha muhabbeti, sevgi bağlarını güçlendirmek. Ben bunu arzu ediyorum, çok istiyorum mesela.
Şimdi
Yani sadece kalandar geldik oturduk kalandar şey bu farklı bir şey.
evet.
Evet, bir gelenek halinde sürdürüyor, şey yapıyor. Adam İstanbul'dan sürdü geldi. Bir senedir belki de bunu konuşacak.
Tabii tabii bunun için geldik yani asıl.
Şimdi hocam az önce de kim dedi onu?
Mesele.
Fehmi dedi. Geliyoruz, köyün içerisinde grup grup çocuklar var. Bizim zamanımızda da vardı da baktık beşli, üçlü, beşli bayan grubu da gördüm bir ara. Dedi ki geçen sene o kadar yoğun değildi. Bu sene ama biraz da biz şimdi sosyal medyada paylaştık ya, millet biraz teşvikli gibi oldu.
Evet.
Her gittiğimiz evde de millet bekliyor. Gelecekler bizim kapımızda çalacaklar diye. Ki bir de
Hazırlık yapmışlar. Taplara koymuşlar da duruyor.
Evet, herkes
<laughs>
Ya
yani
hazırlıklı. Herkes hazırlıklı. O kadar güzel ki ya.
geçen sene de mesela çok iyi hatırlıyorum. Bacanak burada anlattığı zaman birçok komşuya söz verildi. Seneye gelecek daha farklı bir şey, en azından eve buyur edildikten sonra bir çay içilecek şey olacak. Çok farklı bir etkinlik, çok güzel bir etkinlik.
çok şükür bu seneyi de böyle bitirdik. Yani mutlaka bekleyen komşular olacaktır ama takdir edersin ki bu da bir zamanla mücadele bir şey.
Yani herkese ulaşmak mümkün değil.
Evet.
Hafta içi, hafta sonu olsa biraz daha farklı.
Hadi orada baş para numara.
Yarın herkes belki de şey yapacak, belki çoğu aşağıda kalmış.
Ya Kemal abi dedi ki düz mahallede Özkurt Allah razı olsun.
Tamam ondan gitti bak.
Dedi ki ya bir akşam dedi toplanın gelin dedi ya. Yani bu sadece kalandarla alakalı değil. Böyle insanlara gidildikçe şey yapıldıkça insanlar da özlüyor böyle toplulukları, toplanmaları, sohbetleri.
Şimdi okulda, şimdi bu Lahana TV Halit kardeşim gerçekten seni tebrik ediyorum. Bu işe gönül koydun. Zamanını, emeğini veriyorsun, harcıyorsun. Okulda arkadaşlar, okulda bir yazmış arkadaşlar. Ya bu Lahana TV ne oldu, neler yapıyor, ne güzel etkinlikler falan diyor. Şey. Ya şu diyor işte şu anı anlatıldı. Efendim, çok hoşuma gitti diyor ya. La hele o diş meselesi diyor ya. İnsanın ömründe aklına gelmeyecek bir şey diyor, bir anı diyor falan. Çok farklı şekilde hatta dün geçen perşembe günü. Bugün karne işleriyle uğraştık okulda. Not işleriyle. Anlatıyor arkadaş. Ya ben izledim diyor. Çok farklı diyor. Ne güzel bir şey diyor. Ne güzel bir etkinlik diyor. Bunu kim kurguladı böyle diyor. İşte dernek şeysi olarak. Gerçekten en azından köyün tanıtımı açısından çok güzel bir şey. Koryana denildiği zaman rahmetli Hüseyin. Koryanalı Hüseyin. Şimdi bu tip etkinlikler, bu tip şeyler de gerçekten köy adına gurur verici şey. Tanıtılması açısından. Lahana TV nereye ait? Koryan'a ait. Lan ne güzel gelenek görenekleri varmış. Ne güzel birliktelikleri varmış diyor adam bak mesela. Toplanmışlar, camide toplanmışlar, çay içiyorlar, sohbet ediyorlar filan. Bunu biraz daha şey olarak genişletebildik mi? Çok güzel.
İnşallah.
Hafta hafta içinde her hafta yapılan bu cami etkinliği, bu cenazeler duası ara verildi zannediyorum.
Evet.
Bundan sonra daha farklı olur diye düşünüyorum.
Olacak ama şey biz yani şunu yapalım bunu yapalım değil.
Çok kavurma nerede? Ben verelim de kavursunlar.
Biz sadece doğaçlama yöntem. Şu biz içimizde ne istiyoruz? Gidelim Mahmut hocamla muhabbet edelim istiyoruz.
Turşu kavurması değil hacı.
Ha bu Mahmut hocama Mahmut hocama biz birkaç da bir şey ilave ediyoruz.
Yok yok, niye biliyor musun? Ne yiyeceğiz? Yok, ben su içeceğiz.
Diyoruz ki atıyorum Mahmut hocam da değil de çayın caminin çay ocağında yapalım bunu. Bu sefer bir bakıyorsun ki gittin mi oraya? Bakıyorsun ki oradaki insanlar da böyle bir şey bekliyor.
Eriteyim mi? Ne yoksa böyle mi?
Yani insanların içinde var esasında.
Böyle dursun.
Ha bunu eritelim mi? Nasıl?
Ya erit erit hepsini erit.
Erit erit.
Bir tava yap bize.
Yahya abi nasıl diye söyle.
Bak ha burada yumurtalar var.
Onlar
Eriteceğim ha böyle tüketim.
Piyasanın içerisinde.
<laughs> Peynir de aldık.
erimiş sade olsun.
Yani kuymak bile yapabilirsiniz ha.
Yok ha, Mahmut abi.
Yağ aldık.
Aa, peynir.
Ya biz bu sene
Onlara az sonra müsaade edersen ha burada bir pazar kuracağız.
Sergi.
Sakin pazar.
Abi silibesinin üstüne dökeriz onları.
Ha
Gel oturun bakayım, oturun bakayım.
Beni
şeyin.
Abi orada isindi ya.
Mahmut abi beni bir hafta önce polis bir arkadaş aradı Samsun'dan. Orada görev yapıyor. Burada Trabzonludur. Diyor ki inan diyor nöbetteyiz şimdi.
Sen de soğay.